Amerika'da iltica sistemi ile ilgili 2025 yılı boyunca çok önemli gelişmeler yaşandı. Özellikle Meksika sınırından gelen sığınmacılar için getirilen asylum yasağı hem uygulamada hem de hukuk alanında büyük tartışmalara yol açtı. Ocak 2025'te Donald Trump yeniden başkanlık görevine başladıktan sonra sınıra yönelik göçü gerekçe göstererek bir başkanlık kararı yayınladı. Bu kararla Meksika sınırından giren kişilerin sığınma başvurusu yapma hakkı geçici olarak askıya alındı. Yönetim bu uygulamayı ülkeye yönelik istila gibi olağanüstü bir durum ilan ederek gerçekleştirdi. Ancak bu karar çok kısa sürede yargıya taşındı. İlk büyük dava Washington eyaleti tarafından açıldı. Ardından birçok sivil toplum kuruluşu ve bireysel davacılar da federal mahkemeye başvurdu. Ve 2 Temmuz 2025'te önemli bir gelişme yaşandı. Washington DC'deki bir federal mahkeme bu sığınma yasağını anayasa ve göçmenlik yasalarına aykırı bularak yürütmeye durdurdu. Mahkeme kararında özellikle şuna vurgu yaptı. ABD yasalarına göre kişi sınırdan nasıl girmiş olursa olsun sığınma başvurusu yapma hakkı vardır. Bu hak başkanlık kararnamesiyle ortadan kaldırılamaz. Ayrıca bu dava bir class action, yani sınıf davası şeklinde yürütüldüğü için karar sadece davacıları değil, aynı durumda olan tüm sığınmacıları da kapsayacak şekilde uygulanıyor. Yani bugün itibariyle bu sığınma yasağı fiilen uygulanamıyor. 18 Temmuz 2025 tarihi itibariyle Meksika sınırından giren kişilerin sığınma başvurusu yapma hakkı korunmaya devam ediyor. Ancak bu süreç tamamen sona ermiş değil. Trump yönetimi kararı temyize taşıdı ve davanın önümüzdeki aylarda yüksek mahkemeye taşınması bekleniyor. Oradan çıkacak karar bu hakkın kalıcı olarak korunup korunmayacağını belirleyecek. Şu anda geçerli olan durum şudur. Meksika sınırından gelen ciddi tehlike veya zulüm riski taşıyan kişiler ABD içinde sığınma başvurusu yapma hakkına sahiptir. Ancak sistemdeki değişiklikler çok hızlı geliştiği için özellikle sınırdan gelen kişiler açısından bu süreci yakından takip etmek büyük önem taşıyor. Biz de bu süreci an be an takip ediyor, yeni gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.